Selamlar abi, umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Niye biliyor musunuz? Bu video hem kısa olacak ve mümkün olduğunca verimli olmasını istiyorum. Aynı zamanda bak, bugüne kadar takipçi sitelerini inceledik beraber ama bu seferki farklı. Neden farklı diyeceksiniz? Çünkü bu seferki ücretsiz Instagram izlenmesi gönderiyor. Bu siteye ben biraz bakiye yükledim, biraz denedim ve açıkçası çok beğendim. Hem onu görün istiyorum, servislerine falan bakacağız. Hem de şu ücretsiz servisi sizle beraber bir deneyeceğim ben de. Şimdi her şeyden önce kayıt olmadıysanız şuradan kayıt olabilirsiniz. Artık kayıt olduğunuzu varsayıyorum bu videoyu izlerken. Şimdi giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda karşımıza böyle bir sayfa karşılıyor. Bu arada alıştığım SMM panellerinden çok daha farklı. Şimdi gördüğünüz gibi yeni sipariş kısmında başlıyoruz ve ben de onu göstererek size başlayayım. Takiplio özel ücretsiz hizmetler diye bir kategori açmışlar ve şu anda Instagram video izlenme tamamen ücretsiz. Yani 1000 izlenmeye kadar ücretsiz bir şekilde alabiliyor musunuz? Gelin hep beraber bir deneyelim önce. Şimdi şuradan ben bir Instagram'a gireyim. Seçelim hangi videoya 1000 görüntüleme yollayacağımızı. Bu arada 1000 görüntüleme Reels için çok iyi bir rakam bence. Bu arada Instagram'dan beni takip etmiyorsanız buyurun abi. Gelin takipleşelim birlikte. Çok güzel içerikler üretmeye çalışıyorum Instagram'da ve şu kalite, şu güzelliğe bakar mısın? Fotoğrafların güzelliğine. Neyse, şimdi Reels'lere giriyoruz abicim. Reels'lerdeki izlenmelerimi beğeniyorum bu arada ama mesela şu 8000 iken şu 2000 kalmış. Bence şu 2400 olan Reels'ime 1000 görüntüleme daha atalım. Bu arada Reels'in son durumunu direkt Instagram'a girip görebilirsiniz. Hani ne kadar kalmış falan filan diye. Buradan linki kopyaladık, tamam mı? Ardından siteye geldik. Burada link kısmına yapıştırıyoruz. Miktar diyor. Tabii ki de en yükseği söyleyeceğim. 1000 diyeceğim. Ücrete bakar mısın? Ben bu ücreti nasıl ödeyeyim? 0 TL. Siparişi ver diyoruz. Şu anda siparişimiz alındı. 5 kuruş ödemedim. Instagram'da 1000 görüntüleme kazandım. Bedavadan. Siz de aynı şekilde aşağı bırakacağım linkten girip bu şekilde ücretsiz olarak kendinize görüntüleme yollayabilirsiniz. Ama bitti mi? Bitmedi. Şimdi bir daha abi servislere bakalım beraber. Çünkü servisler de çok önemli bu takipçi siteleri için. Fiyatları gördüğüm kadarıyla gayet iyi durumda. Ve şu ilk sıraya koydukları en çok satan kaliteli hizmetler gerçekten kaliteli. Gerçek takipçileri sıralamışlar. Ya ben hep derim zaten, alacaksanız bot almayın. Gerçek takipçi alın. Ha, bot ne zaman alırsınız abi? Böyle bir Instagram fake hesap oluşturmak istiyorsunuzdur. O hesabı hiçbir şeyde kullanmayacaksınızdır. Sadece işte stalklamak için kullanacaksınızdır. O zaman yapılabilir ama onun haricinde bot takipçi tavsiye etmiyorum. Aşağı inelim daha bakalım takipçi falan en kolay nasıl var? Çekilişte %100 takipçi var. 1000 takipçi için 8.5 TL istemiş ama bu galiba indirimli, 4 TL ödeyebiliyorsunuz. Çünkü maksimum 500 takipçi yollayabiliyorsunuz. Bu paket halinde satılıyor yani. Aşağıdan indiğimizde de zaten fiyatları görüyorsunuz. Çok iyi. Peki nasıl bakiye yüklersiniz onlara da bakayım. Bence en önemli aşama o bu tür sitelerde. Bakiye ekleye girdik. Şimdi PayTR'yi gördün mü iş bitiyor. Neden biliyor musun? PayTR En güzel ödeme yapabileceğin yöntemlerden bir tanesi. Havale de var burada. Sanırım havale aktif olarak çalışıyor. Daha da güzeli, bence çok önemli bu. Canlı destek hatları var. Buraya giriyorsunuz, mesajınızı yazıyorsunuz, yardım alıyorsunuz ya da tavsiye alıyorsunuz. Benim bir size önerim var. Giriyorum canlı desteklerine. Bana önereceğiniz en iyi takipçi paketi hangisi diyorum. Onlar da en uygun fiyatlısını, çekilişte olanını bana öneriyorlar. Ya bu şekilde hem arama zahmetinden kurtuluyorum hem de şefin salatası gibi en iyisini kullanabiliyorum. Genel olarak site böyle. İsterseniz toplu sipariş de verebilirsiniz. Önemli olan detay neydi? Ücretsiz olarak video görüntülemesi gönderebiliyoruz. Bu arada bu görüntülemenin durumunu videoyu yayınladıktan sonra Instagram hesabıma girip bakabilirsiniz. Şu anki hali 2431 görüntüleme. Aynı zamanda çok uygun fiyatlı servislerden de yararlanabiliyorsunuz. Tavsiye ederim Takiplio'yu. Gördüğünüz gibi ben de kullanıyorum açıkçası. Herhangi bir yorumunuz, sormak istediğiniz soru varsa lütfen aşağıya belirtin. Siz benim için çok önemlisiniz. Mesela bazen benden yardım istiyorlar abi, böyle böyle bakiye yükledik hesaba geçmedi falan diyorlar. Yani şu destek sistemini yazmak çok daha basittir ama bana yazarsınız ben de ilgilenirim. Adamlar yazıyorum işte böyle böyle bir tane benden gelen izleyici yatırım yapmış, bakiye yüklemiş ama bakiyesi hesaba yansımamış. Neden diyorum. Ya sizin adınıza biraz hesap soruyorum çünkü birazcık sorumlu hissediyorum kendimi. Adamlar da diyor ki abi ödeme bildirimi yapmamış eleman <laughs> diyor. En mantıklısı bu destek sistemine yazmanız bir sorun olduğunda, ama farklı bir konu olduğunda ya da bu konularda yazabilirsiniz. Yorum atarsanız ilgilenmeye çalışıyorum ben. Siz benim için gerçekten önemlisiniz. Bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.